Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda elimize rastgele eşya gelecek ve rakiplerimizi gelen eşyalarla alt etmeye çalışacağız. Kime saldırsam şuna saldıracağım. Hadi gidelim. Arkadaşlar hadi bakalım. Odun geldi. Şunu çevirelim. Hemen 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 hemen. Tam çıkalım bir tane. Git git git. Aa, ittirdiler ya arkadaşlar. Düştük. Bir el daha atalım. Hadi. Warped geldiğini aşağıda tutunabileceğiz. Kime gitsek? Arkadaşlar. Bir blok gelsin artık ya. Hadi. Çıkalım biraz. Şuna gideceğim ama biraz uzak. Hadi bakalım. O da bana gelecek. Blok blok blok. İskelet doğurttu. Bir tane daha blok geldi. Koyalım şöyle. Bunu oraya koyduk. Şöyle vursak. Vurdu. Vuramadık. Ah, düştük. Tutun. Tutun. Tutundum. Yes. Çok iyi. Tamam. Nereye gitsem? Şunları aşağı düşürmeye çalışacağım arkadaşlar. Gidiyorum. Düştük. Hadi bir el daha atalım. Arkadaşlar. Kime saldırsam? Kime saldırsam? Şuna saldıracağım. Ha, bu şey çok güzel. Bu biraz eşya geliyor. Yukarı çıktı. Aa, düştük. Tut. Gir gir. Giremedik portala. Bir el daha atalım. Hadi bakalım. Ne oluyor? Kime gitsem ki? Şu Dream skin'i giymiş bir tane adam. Oha. Elisa geldi. Giyelim hemen. Şuna gideceğim. Şöyle koyalım. Hadi git git. Düştüm ya. Çok kötü oynuyorum. Lan ben aha Elder'da hala hayatta kaldık. Hadi bakalım. Şu düşen adamların eşyalarını toplayacağım. Aşağı gelen bir şey, aşağı gelen biri MLG yaparsa onunla savaşabileyim diye. Oha bu ne? Oha oha oha. Yapamadık. Bir el daha atalım hadi. Kime saldırsam?
Hadi bakalım. Arkadaşlar. Aha, odun geldi, tamam. Şunu şöyle çevirelim. Şuna gideceğim bu arada. Hadi bakalım. Koydum. Attım. Tutun. Tutundum, tamam, çok güzel, çok güzel. Hadi gidelim biraz. Diğerlerinin yanına gideceğim ama düştüm yani, çok kötü oynuyorum. Hadi bir yere daha atalım. Deep Love map'i geldi. Hadi bakalım kime gitsem ki? Yukarı çıkalım. Şuna gideceğim, öndekine. Bunu öldürdü, o zaman şuna gidelim. Hadi. Tam daha blok kesme. Atla, vur onu. Vuramadık. Öldük. Bir el daha atalım hadi. Arkadaşlar lava geldi. Aşağıda lav gezerleri var. Lav gezerleri binebilirim, hemen şey yapabilirim. Aşağı atarlarsa. Orada var. Lav gezerler. Kime gitsem? Yukarı mı çıksam? Yukarı çıkacağım biraz. Zombi kafası geldi, giyelim. Bir tane daha çıkalım. Kaplumbağa şey geldi. Kafalı. Blok geldi. Daha biraz şuna gideceğim, önümdekine. Hadi bakalım. Blok gelsin, blok. Shulker geldi. Shulker şuraya koyarım. Tamam. Biraz daha yukarı çıkalım. İnşallah bize vurmaz shulker. Şuna bir tane blok koyalım. Gelemesin. Gidelim ona. Arkadaşlar geldi. Adam üstümüze bize atlayacak. Atlayacak arkadaşlar. Ne yapsam üstümüze gelecekler. Bana da geldi. Hayır. Olamaz. Şuraya gideceğim. Koy koy koy. Yükselt. Hayır. Öleceğiz ya arkadaşlar. Öleceğiz. Öleceğiz arkadaşlar ya. Maalesef. Cek. Hadi bakalım. Öleceğiz yani, biliyorum. Düştüm, öldüm. Hadi bir yere daha girelim. End geldi.
Nereye gitsem? Gitsem şuna gideceğim. Hadi. Şöyle koydum. Oraya atlayabilir miyim? Atladım, vurdum. Düştüm ama. Hadi bir el daha atalım. Ah. Oo. Nereye gitsem? Kardeşim yukarı çıkayım biraz. Tamam mı? Sonra şöyle gideyim. Sonra vurayım. Vuramadım. Tutun tutun tutun. Tutamadım. Hadi bu son maçımız olsun. Abi tamam. Warped map'i geldi. Hemen oynayalım. Kask geldi. Giydim hemen. Blok gelsin artık. Blok bulamayı ne yapayım ben ya. Yukarı çıkalım. Şalkır geldi. Bir tane daha çıkalım. Sonra bir tane daha çıkalım. Çitle çıkamayız. Bir blok yüksekliğinde, bir bloktan daha yüksek olduğu için çıkamıyoruz yukarı. Yukarı çıkacağım hep. En yukarıya çıktığımda birisine gideceğim. Hadi blok gelsin. Blok, blok, blok. Abi blok istiyorum sadece yani. Hadi. Ver blok, tozlu kar geldi. Çok güzel. Onunla emeci falan yaparız. Şunu yapayım. Ender Pearl geldi. Çok güzel. Ender Pearl şuraya alalım. Diğerlerini at. Eksik blokları, gereksiz blokları attık. Yukarı çıkacağız. Koyulmadı. Ha, şimdi koydum. Yukarı çıktık. Şöyle gideceğim. Koy. Koysana. Abi niye koymuyor? Hah, tamam. Hadi bakalım. Bir tane daha blok geldi. Şunları atalım. Atalım şunları. Biraz hastayım, burnumu çekiyorum. Golem geldi. Golemi ne yapacağız? Bir şey yapamayız. Yukarı çıkalım. Çıkamıyoruz. En yüksek şey yere çıktık. Alayı geldi. Oraya koyalım. Mum geldi. Mumu ne yapacağım ben? Tamam. Yarım basamak geldi. Şuna gideceğim. Önümdekine. Hadi blok gelsin biraz.
Hadi bakalım. Gel gel gel, blok gelsin, atalım şu gereksizleri. Gereksizleri. Tam koyalım. Şöyle koy. Şunu da koy. Ele geziyor orada. Bir tane daha koyalım. Bir tane daha koyduk. Şöyle gidelim. Bir tane daha geldi. Oh, tam çok güzel blok geliyor hızlı hızlı. Şöyle gidelim. Şunu atabiliyor muyuz? Atamıyoruz. Şöyle biraz yukarı, adam bizden yukarı çıktı. Ah, çıkılıyormuş lan. En son yere girmemişiz. Hadi bakalım. Blok. Bak, o gitti. Çıkamıyormuşuz, öyleymiş. Hadi blokları alalım şuradan. Gidelim. Hadi blok gelsin. Hadi. Ver ver blok ver. Hadi. Hadi. Şunu öldüreceğim. Yani öldüremezsem de. Öldüreceğim yani. Vur ona vur. Bana gelecek. Atla, öldür öldür öldür. Tamam, attık aşağı. Bu da beni aşağı. Tutun tutun. Tutunamadık. Arkadaşlar bu son maçımızdı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.